Bir O merkezli çeyrek çemberimiz var. Ne diyor burada? CD paralel OA diyor. CD neresi? Şurası CD. Bu nereye paralelmiş? Şuraya paralelmiş. Peki. EF paralel BO diyor. Yani şurası şuraya paralelmiş. O da tamam. EF 3, CF 6. Neresi CF? Şurası CF. DC'de 5. Şurası da 5. Şimdi bu sorularda şu uçlar açık bırakıldığında bunu yarıçapla birleştiririz mi diye bir düşünmemiz lazım. Yarıçapla birleştirirsek bize bir şey verir mi diye. Hemen birleştirelim. Mesela ilk başta şunu yapalım. Bunu yarıçapla birleştirdik. Şimdi ne oldu? Burası yarıçap olduğuna göre buna R ismini verebiliriz. Zaten bize neyi sormuş? OC'yi sormuş. Buraya da o zaman X diyelim. Şimdi bir tane denklem oluşturacağız Pisagor'u kullanarak. Ne diyeceğiz? Hipotenüsün karesi yani R'nin karesi eşittir X kare artı 5'in karesi. Şimdi bu kaç bilinmeyenli bir denklem? 2 bilinmeyenli denklem. Dolayısıyla bizim iki bilinmeyenli bir denklemi çözebilmemiz için bir tane daha, iki tane bilinmeyen var. O zaman bir denkleme daha ihtiyacımız var. Eğer üçüncü bir bilinmeyen olsaydı diyelim y, nasıl olacaktı? 3 tane denkleme ihtiyacımız olacaktı. O zaman soru bize ne diyor? İkinci bir denklem bulmaya çalış diyor aslında. Peki, şunu yan tarafa alalım. Şimdi yeni bir şey çizeceğiz çünkü. Tamam, şimdi her şey geçerli yine. Ne yapacağız? Bu sefer diğer kısmı birleştirelim. Yani ne yapalım? Şurada bir açıkta noktamız var demiştik. O noktayı birleştirelim. O zaman şurasıyla şurayı ucuca getirdik. Şimdi ne yapalım? Burada bir denklem üretmeye çalışalım. Şimdi dolayısıyla bu kırmızı yer ne oldu? Yine bu yarıçaptır. Çünkü O'dan başlıyor, çemberin üstüne bitiyor. Demek ki bir Pisagor daha oluşturabiliriz. Şurası yine bir dik üçgen. Şurayı biliyoruz 3 ama bu OF denen yeri biliyor muyuz? Soruya göre hayır, bilmiyoruz. O zaman buraya bir şey diyeceğiz. Ne bileyim, Y diyelim mesela. O zaman burası için bir Pisagor yazalım. Ne diyeceğiz? Yine R kare eşittir 3'ün karesi artı y'nin karesi diyeceğiz. Şimdi ne oldu aslında? Bakın. Bir R bilinmezimiz var, bir X bilinmezimiz var, bir de Y bilinmezimiz var. Yani 3 tane bilinmeyenimiz var. 3 tane bilinmeyenimiz varsa 3 denkleme ihtiyacımız var. 2 denklemle artık çözemeyiz bunu. Demek ki o zaman üçüncü bir denklem bulmamız lazım. Bunu nereden bulabiliriz? Biraz şekle baktığımızda şöyle bir şey görüyoruz bakın. Şurada da bir tane üçgen var. Yine bir dik üçgen.
Ve o dik üçgen bize diyor ki bunun karesiyle bunun karesini toplarsan hipotenüsü elde edersin. Yani x kare artı y kare eşittir 6'nın karesi. Bakın birinci denklemimizi bulduk. Şunu sileyim. İkinci denklemimizi bulduk. Üçüncü denklemimizi bulduk. Ve 3 tane bilinmeyenimiz var. 3 denklemimiz var. Çözebiliriz. Buradaki aradığımız şeyi bulabiliriz. Biz ne arıyoruz? X'i arıyoruz. Kaybolmadan. X'i nasıl bulabiliriz o zaman? Düşünelim. X'i şöyle bulabiliriz. İlk başta R'den kurtulalım. R'den yukarıdaki iki denklemi kullanarak kurtulabiliriz. Onun için şöyle yapalım. Mesela aşağıya eksiyle ya da yukarıya eksiyle çarpabilirsiniz. Ben aşağıya eksiyle çarpmayı tercih ediyorum. Şimdi o zaman aşağıya eksiyle çarpacağım denklemin tümünü. Şu eksi r kare olacak. Şu eksi 32 olacak. Şurada artı y kare vardı. Bu da eksi olacak. Bütün denklemi eksiyle çarptım. Şimdi bildiğiniz, matematikten bildiğiniz toplama işlemini yapıyorum aslında. Eşitliğin bu tarafını topluyorum. R kare r kareyi götürdü. Bunu istiyordum zaten. Burası 0 oldu. Şimdi eşitliğin diğer tarafına geçiyorum. Ne yapayım? Mesela ilk başta şunları kendi arasında toplayayım. X kare eksi y kare. Tamam, burayı yazıyorum. X kare eksi y kare. Sonra sayıları kendi arasında toplayayım. Şurada 3'ün karesi değil mi? Bunu 32 gibi yazmışım. 3'ün karesi, çünkü kendimi yanıltmayayım. Evet, burada da şunları toplayacağım. Eksi 3'ün karesi artı 5'in karesi. Gördüğünüz gibi taraf tarafa toplama yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Tamam, bu elimizde şimdi. Bu denklem artık elimizde. Şunu daha temiz yazalım bir yere. Evet, yan tarafa yazdım denklemi. Sarıyla boyadım üstünü. Şimdi gelelim, aşağıda da bir denklemimiz var artık. Şu yukarıdaki denklemi biraz daha güzel görünebilir hale getirelim. Güzel gözüksün gözümüze. X kare eksi y kare burada kalsın. Burada bir problem yok. Şunu açalım. Eksi 3'ün karesi ne olur? Eksi 9 olmaz. Eksi 3'ün karesi, hayır, eksi 9 olur. Çünkü şöyle olsaydı eğer, eksi 3'ün parantez karesi olsaydı artı 9 olacaktı. Ama böyleyken yine eksi 9 olur. Artı ne yapacağız? Artı 25 diyeceğiz. 25. Dolayısıyla eksi 9 artı 25 ne olur? 11, 16. Şurası yani artı 16 olur. Bunu eşitliğin diğer tarafına gönderirsek eksi 16 haline gelir. O zaman denklemi şöyle yazabiliriz. X kare eksi y kare eşittir eksi 16. Şimdi elimizde bu var. Bir de aşağıdaki denklemimizi alalım yanımıza. Şunu yani x kare artı y kare de eşittir 6'nın karesine de 36 diyelim. Şimdi demin yaptığımızın aynısını burada yapacağız. Ne yapacağız? Bunları toplayacağız. Artık bir şey eksiyle çarpmaya gerek yok. Çünkü doğrudan toplarsak bu eksili bu artılıyı götürüyor. Şurayı toplarsak 2x kare oluyor.
36 ile eksi 16'yı toplarsak 30 ve 20 kalıyor. Bu 2 buraya bölü geçiyor. X kare eşittir 10 oluyor. Dolayısıyla kare de buraya karekök olarak geçiyor. X eşittir karekök 10 oluyor. Dolayısıyla E seçeneği. Çok kolay bir soru olduğunu söyleyemem. Yani üzerine düşünmeniz lazım. Ben size anlatacağım için tabii hazırlanıp soruyu anlatmaya başlıyorum. Dolayısıyla hemen böyle bir seferde bunu görmediğiniz için hayal kırıklığına kapılmayın. Deneyin, başaramayın, başka çözümlere bakın. Biraz bu aslında geometri. Matematiğin kendisi bu. Biraz denemek, biraz bilgilerimizle neler yapabildiğimizi görmek. Aslında bu çaba esnasında öğreniyoruz zaten. Yapamamakta hiçbir problem yok. Yani böyle her şeyi su gibi berrak görmenize gerek yok. Problemle bir karşılaşmak, bir böyle problemle bir ne demek lazım? Kendimizi tartmak lazım. Ve her zaman da bu savaştan galip çıkmayabiliriz. Ama inanın bu çaba esnasında bile birçok şey öğreniyoruz ve öğrenmeye devam ediyoruz. Yani bundan kesinlikle kaçınmamak lazım. Yani bildiğimiz sorularla da bilmediğimiz sorularla da bir şekilde cebelleşmemiz lazım. Aksi takdirde zaten bir şey de yok. Öğreniyor olmanın bir anlamı da yok o durumda. Dolayısıyla kendimizi zorlayacağız, deneyeceğiz.